Anlatıyor şimdi adam. Anlatıyor. Kulağımla duydum, radyoda duydum, radyoda. Radyoda duymaz olaydım. Şimdi bunun kaynağını da biliyorum ben. Kaynağı şiir. İbn Farid'in şiiri. Oradan e, başkaları da almış. Başkaları da almış. Ama adam şimdi anlatıyor. Çıktı diyor. Çıktı miraca. Sanki yanında kendisi, bu da emir eriymiş efendim. Öyle bir anlatıyor ki ballandıra bak. Efendim Cebrail geride kaldı diyor. Biraz daha çıktı, refref geride kaldı. Biraz daha çıktı, kalem geride kaldı. Biraz daha çıktı, levh geride kaldı. Biraz daha çıktı, arş geride kaldı. Allah'la baş başa geldi diyor. Arada sadece bir perde var diyor. Ya Rabbi seni göreyim dedi diyor. Dayanamazsın dedi. Göreyim. Olmaz. Göreyim şimdi. Böyle bir de şaklabanlık yapıyor ki tiyatro. Efendim zannedersin at pazarlığı. Olurdu olmazdı, olurdu olmazdı. Ve en sonunda diyor razı etti. Perdeyi sıyırdı. Ah! Bir de ne görsün? Karşısında kendisi. Aman Allah! Başımdan kaynar sular döküldü. Bunu izleyen, bunu dinleyen binlerce insan. Aman Allah'ım, teslis yundu yıkandı, Hristiyanlık yundu yıkandı. Aman Allah, Allah Resulü şunu duysa Allah aşkına ne der ya? Ne der ya? Yani Peygamberimize vahiy gönderen kimmiş biliyor musunuz? Kendisiymiş. Yahu bu vahiy düzmece demekten haşa başka ne anlamı var bunun ya? İnsan kendi inandığı değerlere bu kadar mı hakaret eder? O Nebi ki, şuna bakar mısınız? Efendimiz'e bakar mısınız? Sen ve Allah diye ikili zamir içinde Peygamberimizi anıyor. Bir tanesi. Sen ve Allah küma zamiri içinde, küma zamiri. Hemen sözünü kesiyor Peygamberimiz. Sen ne kötü hatipsin be adam diyor. Beni Allah için ile aynı zamir içinde nasıl anarsın diyor. Hassasiyete bakar mısınız? Hassasiyete bakar mısınız?
Osman bin Maz'un vefat ediyor. Sahabenin garibanlarındandır. Gönül ehli bir zattır. Veya Osman isimli biri vefat ediyor. Öyle anlıyorum ben rivayetten. Evinde rivayet, evinde yattığı, günlerdir yattığı o evde evin sahibesi hanımefendi cenazenin bulunduğu odaya giriyor ve diyor ki ve tuba lekel cenne ya, ya Ebu Saib diyor. Ey Ebu Saib, cennet sana helal olsun diyor. Cenaze odada var. Peygamberimiz de tam arkadan habersiz, o habersiz ev sahibesi arkadan cenaze için taziyeye geliyor. Onun bu sözünü duyuyor. Ve hanımefendiye diyor ki, hanımefendi, hanımefendi, o nasıl söz öyle? Vallahi ben peygamberim. Ve ma edri ve ma edri ma yuf'alu bi ve ana Resulullah. Ben peygamber olduğum halde yarın bana ne yapılacağını ben bile bilmiyorum. Sen ona yarın Allah'ın ne muamele yapacağını nereden biliyorsun? Bu Efendimizin orada söylediği bir söz değil. Çünkü bu ayet. Bu ayet. Evet. Ma kuntu bid'an miner rusul. Ben sonradan türedi bir elçi değilim. Kul ma kuntu bid'an miner rusul. Kul ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. De ki onlara ben bana da size de yarın ne yapılacağını bilmem. Hadi buyurun. Bu ayeti buraya koyun. Allah Resulü'nün bu ayet üzerine söylediği bu olayı şuraya koyun. Şu halkın zihninde işlenen peygamber imajını da şuraya koyun. Allah'ınızın aşkına bağdaşır bir tarafını görüyor musunuz? Bağdaşır bir tarafını. Medyumla peygamberi bazıları karıştırıyor. Peygamberi medyum yerine koyuyorlar. Bazıları illüzyonistle peygamberi karıştırıyor. Onun içinde utanmasa bakıyorum, David Copperfield diye bir adam mı vardı bir zaman, adamı ikiye biçiyor falan filan efendim. Hadi bakalım kuyruğa girelim adama, elini öpme yarışına girelim. Marifet bu. Bu mu Allah aşkına? İstediğiniz bu mu sizin? Derdimiz ne bizim?
Allah Resulü'nden beklediğimiz bir illüzyonistten beklen, beklenilen şey midir? Bakınız Allah Resulü'ne bakınız. Beraber gitmişler. Hazreti Ömer'i yanına almış. Buhari naklediyor, Müslim naklediyor, diğerler naklediyor. Medine'de bir çocuk var. Medyum. Çocuk medyum. Çocuk ne sorarsan biliyor. Öyle bir efsane. Allah Resulü gidelim şunun yanına diyor. Gidiyorlar. Çocuğun künyesi İbn Sayyad. Avcının oğlu demek. İbn Sayyad bir Yahudi çocuğu. Varıyorlar. Annesi diyor ki ağacın altında uyuyan odur diyor. Neyse bekliyorlar. Çocuk uyanıyor veya uyandırıyorlar. Geliyor. on dört on altı yaşları arasında bir çocuk. Peygamberimiz diyor ki içimden bir şey tuttum, ne tuttum bil bakalım diyor. Çocuk diyor ki duh. Peygamberimiz daha çocuk duh derken kes diyor. Ömer, şeytanlar burayı bastı, hemen terk edelim. Neyi tutmuş biliyor musunuz? Duha suresini. Tavra bakın, tavra, tavra, tavra. Dikkatinizi çekiyorum, tavra bakın. Şimdi bugün getireceksin bu İbn Sayyad'ı. Şu şehirlerin ortasına koyacaksın. Müslümanları da çağıracaksın. Bey bakalım kalbinden ne geçti? Tutalım ki o da Bakara suresini tutmuş olsun. Bakara. Bak bakalım nasıl elini ayağını yalıyor. Altına bir post. Ondan sonra kafasına bir kavuk, sırtına bir cübbe, bacağına bir şalvar. Ondan sonra hadi bakalım daha ölmeden bir de türbe. Bu sekreteri, öbürü tahsildarı, öbürü efendim bir şeyi bir şeyi. Allah'ınızın aşkına böyle biri ölünce o türbe ne olur? İbn Sayyad türbesi en büyük evliya türbesi. Peygamberimiz diyor ki Ömer burayı şeytanlar bastı, hemen gidelim. Bir örnek daha vereyim. Bir adam var Medine'de. Bu adam çok hatırlı bir adam. Vasiyet yapıyor. Cenazemi Allah Resulü kıldırsın, kabre Allah Resulü koysun, beni hırkasıyla kefenlesin. Bu adamın oğlunun ismi Abdullah. İsmini sonra söyleyeceğim size. Abdullah geliyor, babam böyle vasiyet etti ya Resulallah diyor. Abdullah'ı çok sever Efendimiz. Abdullah'a hırkayı veriyor. Al bununla kefenle diyor. Kendi hırkasını veriyor.
Ve Peygamberimiz başucuna geliyor, namazını kıldırıyor cenazesine, elleriyle de koyuyor. Şimdi bir yatır bize söyleseler, bu yatır sırtında Resulullah'ın hırkasıyla yatıyor. Allah aşkına söylerim size, Türkiye'nin bir numaralı türbesi o olur değil mi? Hiç tereddütünüz olmaz. Hiç tereddütünüz olmaz. Bu adam Hazreti Ayşe'ye iftira eden, Resulullah'a iftira eden münafıkların elebaşı Abdullah bin Ubey bin Selul'ün ta kendisi. Bu Müslim hadisidir, sahiptir. Allah Allah. Ya nasıl? Peki ayetler ne diyor, inen ayetler? Onların cenazesine bir daha gitme, kabrinde bulunma, yetmiş defa istiğfar etsen de Allah onu affetmeyecektir. Buyurun.